Evet başkanım, Kozcağız'a e, bu takım kurulmasında büyük emeğiniz var. Dönem, yani yıllar önce bu takımı siz üç takım birleştirdiniz.
Evet.
E, Kozcağız Belediyespor oldu ve de şimdi e, on dokuz liginde gerçekten e, namağlup e, yoluna devam ediyor. Bugün de rakibi, en büyük rakibi, e, şampiyonlukta en büyük rakibini yendi. Maçı tribünden izlediniz. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Öncelikle Kozcağızlı gençlerimizi tebrik ediyorum. Sağ olsunlar. Kozcağız'da e, Bartın'a karşı bizleri son derece gururlandırdılar. Kendilerine ayrıca tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Gençlerimiz inşallah bundan sonra önleri açık. Biz belediye başkanı olarak ben ve personelim adına hepiniz, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her türlü desteği vermeye hazırım. Onlar için siz daha iyi biliyorsunuz. Kozcağız'da hem spor sahasında hem e, destek hususunda elimizden gelen her türlü desteği verdik kendilerine. Bundan sonra da o desteği vermeye devam edeceğiz. <clears throat>
Başkanım şimdi e, Kozcağız'da mükemmel bir saha yapıldı. Sizin emeğiniz çok fazla.
Evet. Evet.
Şimdi yeni bir tribün ihalesi var. Bunun hakkında e, bilgi verir misiniz?
Yeni türbünümüzün ihalesini ayın on altısında yapmıştık ama e, gerekli şey olmadığı için, e, rekabet oluşmadığı için ihale, ihale, ihale iptal ettik. Ancak ayın yirmi dördünde Salı günü tekrar ihalesi yapılacak. İnşallah bu sefer bir müteahhit de kaldığı zaman bu işi en güzel şekilde Kozcağız'a güzel bir türbünü, hatta içinde asansör, asansör bulunan bir türbün kazandıracağız inşallah. Kozcağız'a yakışır bir türbünü hem Kozcağızlarımıza, seyircilerimize hem gençlerimize bir armağan olarak bu işi gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Ben Kozcağız için, bu gençler için elimizden gelen her türlü desteği vermeye, tekrar devam etmeye, kendilerine her türlü yardımı yapmaya hazırım. Ben gençlerimize tekrar kutluyorum, teşekkür ediyorum hepsine.